Görkem çıkarılan yangından sonra yakalanır. Ancak hapse gönderilmez, akıl hastanesine gönderilir. Ancak Pembe, Görkem'in cezasını çekmesi gerektiğini düşünür ve onun hapse girmesini ister. Siz de Pembe gibi düşünüyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece desteğinizi gösterebilirsiniz. Pembe'nin karşı çıktığı bu kararı Doğa da destekler. Aynı zamanda Doğa, kaybıyla yüzleşmek zorunda kalacaktır. Kıvılcım ise tamamen çökmüş durumdadır ve tam da bu zor döneminde Ömer'e ihtiyaç duymaktadır. Ömer, Kıvılcım'ın zor zamanında yanında durarak onun güvenini tamamen kazanacak ve artık evlenme tarihi alacaklardır. Kıvılcım ile Ömer'in evlenmesini benim gibi siz de istiyorsanız yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Üstelik Ömer ile Kıvılcım'ın evliliği aniden gelişecek ve kimse de bunu beklemeyecektir. Yani Ünal ailesi ve Arslan ailesi tekrar bir araya gelecek. Maalesef ki iyi şeyler yaşanmayacaktır. Pembe Fatih'e bir süre ilişki yaşamamasını söyleyecektir. Ancak Fatih, Doğa'nın yaşadığı bu zor süreçte onun yanında olmak zorundadır ve Pembe'yi tabii ki dinlemeyecektir. Bu durum Pembe'nin oldukça zoruna gitse de Fatih ile Doğa'nın aşkını ne olursa olsun engelleyemeyeceğini bilmektedir. Kıvılcım ise olanlardan Fatih'i sorumlu tutar. Doğa Fatih'i tekrar hayatına sokmasaydı Görkem Arslan ailesine bulaşmayacaktı. Kıvılcım bunu bahane ederek Doğa'yı Fatih'ten uzak tutmak için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Ancak ikilimiz Doğa ve Fatih'in aşkını hiçbir şey engelleyemeyecek ve tekrar bir araya gelmeleri için ailelerini es geçmek zorunda kalacaklardır. Metehan ve Mine yeni bir ilişkiye başlayacak ve Metehan sonunda doğru kişiyi bulduğuna inanacaktır. Halime, Metehan ile Mine'nin evlenmesi gerektiğini söyler. Ancak Metehan henüz erken olduğunu söyleyerek Halime ablaya karşı çıkacaktır.